Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kış hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de sizlere jalapeno biber turşusu tarifi vereceğim. Oldukça acı bir biber. Çoğunlukla lokantalarda görmüş olduğumuz bu jalapeno biber turşusunu nasıl yapılıyor gelin birlikte izleyelim. Elimde yarım kilo yıkamış olduğum jalapeno biberlerim var. Oldukça etli ve bir o kadar da e, acı bir biber. Bu biberleri temizlerken mutlaka elinize eldiven giyin. Çünkü acısı günlerce çıkmıyor ve tırnak aralarınızı yakabilir. Bir bıçak yardımıyla biberlerimizin baş kısımlarını ve uç kısımlarını aldıktan sonra yuvarlak halkalar halinde ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde doğruyoruz. Biberlerin tamamını doğradım. Ve şimdi içerisine koyacağımız sarımsaklarımızı doğramaya geçelim. Ben iki baş sarımsak kullandım. Sarımsağı ne kadar bol tutarsanız turşunuz da o kadar güzel olur. Gerçekten turşuyu turşu yapan içerisine koyduğunuz sarımsaktır. Bazıları sarımsaklarım turşunun içerisinde yeşile döndü diyor. Onlar Çin sarımsağıdır arkadaşlar. Yerli sarımsak kullanırsanız asla yeşillenme olmaz. Bütün sarımsaklarımızı ufak ufak doğruyoruz. Ve şimdi kavanozumuzun içerisine bir miktar biber ve bir miktar sarımsak gelecek şekilde karışık bir şekilde dolduruyoruz. Ara ara da sallıyoruz biberlerin tam olarak oturması için. Ben yarım kiloluk kavanoz kullandım. Oldukça acı biber olduğu için bir kereliğinde açıp tüketilmesi için ve geri kalanı ziyanı olmasın diye küçük kavanozları tercih ediyorum. Ama siz büyük kavanozda tercih edebilirsiniz. Bütün biberlerimizi ve sarımsaklarımızı kavanozlara eşit bir şekilde dolduruyoruz. Yarım kilo biberimden iki tane yarım kiloluk e, kavanoz çıktı. E şimdi kavanozlarımızın üzerine her bir kavanoza bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Turşularınızda mutlaka kaya tuzu kullanın. Yemeklik tuz kullanmayın. Turşularınızda erime ve bozulmaya sebep olur. Ve birer çay kaşığı da toz şeker ilave ediyoruz.
Ardından da birer çay kaşığı limon tuzu ilave edelim. Bir çay bardağı elma ya da üzüm sirkesini yarısını bir kavanoza, yarısını diğer kavanoza eşit şekilde bölelim. Ve çeyrek çay bardağı kadar sı-, sıvı yağ veya zeytinyağı, hangisi elinizde varsa kavanozlarımıza ekleyelim. Ve mutlaka kaynar su ekliyoruz. Suyumuz soğuk olmasın, kaynar olması gerekiyor. Çünkü kavanozlarımızın vakumlanması için suyumuzun oldukça kaynar olması gerekiyor. Üzerine gelecek şekilde kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Ve mutlaka bir bıçak veya çatal yardımıyla kavanozlarımızın içerisindeki havayı alıyoruz. Suyun en alta kadar ulaşmasını sağlıyoruz. Ve bu şekilde kavanozda, e, biraz daha yer açılmış oluyor. Tekrardan üzerine su ilavesinde bulunacağız. Kaynar suyla yaptığınız turşularda, e, mutlaka cam kavanoz kullanın. Eğer plastik kavanoz kullanacaksanız kaynar su değil de soğuk suyla yapabilirsiniz. E, soğuk suyla yaptığınız zaman da daha uzun süre fermente olması gerekiyor. Kaynar suyla yaptığımız zaman beş gün içerisinde açıp çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Tüm kavanozlama işlemlerinde olduğu gibi bunda da yine kavanozlarımızın kenarını mutlaka bir peçete veya temiz bir bezle kuruluyoruz. Kesinlikle ıslak olmaması gerekiyor, kirli kalmaması gerekiyor. Ve kavanozlarımızı mutlaka kaynar suda sterilize edelim. Ve yeni kapak kullanmaya özen gösterelim. Mutlaka yeni alınmış kapak olsun. Kapaklarımızı üç kere geriye, bir kere ileriye çevirdiğimizde çok rahatlıkla kapatabileceksiniz. Kavanoz kapaklarımızı kapattıktan sonra böyle iyice karıştırıyoruz. Bütün tuzu ve diğer, e, sirkesi vesairesi tamamen birbirine harmanlanması için birkaç kere çevirerek sallıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve ters bırakıyoruz vakumlanması için. Bir gece bu şekilde kendi halinde soğuduktan sonra mutfağımızın, e, uygun bir yerine, serin, güneş görmeyen bir yerine kaldırabilirsiniz. Ve beş gün içerisinde turşunuz oluşacaktır. beş gün sonra açıp çok rahatlıkla tüketebilirsiniz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomun altına her türlü soru, görüş ve önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Bu ve buna benzer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.